Hey, sessiz.
Sessizce dinleyeceğiz. Şakalaşma falan yok.
Oğlum sus.
Evet. Gençler, Kur'an-ı Kerim okunurken dinlemek farzdır. Konuşmak o zaman haram olur. Değil mi? Dinleyelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. İnna enzelnâhu fî leyletil kadri ve mâ edrâke mâ leyle. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehrin. Tenezzelu melâike. Tenezzelu melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Evet. Şimdi gençler, Kadir Gecesi ile ilgili bir iki tane bir şey söyleyeceğim. Tamam mı? Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Kadir Suresi vardır. Kaç ayetten oluşuyor? 5 ayetten oluşuyor. Kadir Suresi arkadaşlar tamamıyla Kadir Gecesi'nden bahsediyor. Şimdi Bakara Suresinin 185. Ayetinde diyor ki Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan ayı ki o ayda Kur'an-ı Kerim indirilmiştir, nazil olmuştur. Şimdi biliyorsunuz 610 yılında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hira Nur mağarasındayken, değil mi? Bu bir Ramazan ayı içerisinde olmuş bir süreçtir. Peygamber Efendimiz işte inzivaya çekiliyor, Hira mağarasında sürekli gidip geliyor, değil mi? İşte Ramazan ayının 27. gecesinde ilk defa Cebrail Aleyhisselam kendisine peygamberlik görevini tebliğ ediyor. Ve bu Kadir Suresi, Kadir Gecesi de bu anlamı ifade ediyor. Kur'an-ı Kerim bizzat Allah Celle Celaluhu'nun kelamıyla bu gecenin ne kadar kıymetli, ne kadar değerli olduğunu anlatıyor. Mesela Kadir Suresinin ilk ayetine baktığımızda İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Yani isim olarak Leyletul Kadr, yani kıymetli, değerli. Kadir, Kadir değer demek, güç demek, tamam mı? Yani kıymetli ve değerli bir gecede biz Kur'an'ı indirdik. Ve mâ edrake mâ leyletul kadr. Leyletul Kadr yani Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin? Nereden bilirsin? Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Bakın burası çok önemli.
Leyletul Kadr dediğimiz Kadir Gecesi diyor hayrun, hayırlıdır, min elfi şehr. 1000 aydan daha hayırlı bir gecedir. Şimdi bazı alimlerimiz demişler ki evet, Kadir Gecesi tek bir gecedir ve 1000 aydan daha hayırlı bir gecedir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in net ifadesi var, ayet var. Allah'ın kelamıdır. Allah demiş ki bu gece 1000 aydan daha hayırlı bir gecedir. Bir insan bu gecede mesela diyelim ki tevbe ve istiğfarda bulundu veya zikretti veya ibadetlerini yaptı. Siz bunu hesapladığınızda sanki 83 yıl boyunca bu insan ne yapmış? İbadet etmiş oluyor. Tevbe istiğfarda bulunmuş oluyor. Ya bir ömür gibi düşünün. Şimdi bazen soruluyor. Hocam eski nesillerde insanlar 400 yıl, 500 yıl, 900 yıl, mesela Hazreti Nuh Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam çok uzun süreler yaşadığı, Kur'an-ı Kerim ifadesiyle 950 yıl yaşayan peygamber var. Şimdi biz en fazla 60 yıl yaşayabiliyoruz. Birileri gelip Peygamber Efendimiz'e soruyor, ya ey Allah'ın Resulü, bu insanlar bu kadar uzun süre hayatta kalıyorlar ve bunların ibadetleri daha çok oluyor. Biz bunlara nasıl yetişeceğiz? İşte Leyletul Kadr'ı işaret ediyoruz. Diyoruz ki 1000 aydan daha hayırlı bir gece diyoruz ya. Siz bir gecede sanki 83 yılın sevabını elde etmiş gibi oluyorsunuz. Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. 83 yıldan daha hayırlı bir geceyi düşünün. Bazı alimler de demişler ki 1000 aydan maksat kinayedir. Yani mübalağadır. Yani hani biz bazı ifadeler kullandığımızda çoğul veya abartmak için, büyütmek için, hayrın büyük olduğunu göstermek için büyük ifadeler kullanırız. Bu da ona benzer gibi bir şeydir. İşte bu gecenin daha kıymetli, daha değerli olduğunu ifade ediyor. İşte bu gecede bir önemli şey var. Nedir? Tenezzelül melâike. Melekler bu gecede semaya inerler. Tenezzelül melâiketu ve ruh. Ruh yani Cebrail Aleyhisselam'la birlikte melekler semaya inerler, dünyaya gelirler. Fiha bi izni rabbihim. Bu semaya Allah'ın izniyle gelirler. Niçin gelirler? Min kulli emrin. Her türlü iş için. Sizin yapacağınız her türlü duaları, ibadetleri, değil mi? Bunları kaydetmek, bunları yakından izlemek için belki bunun tefsiri yapılıyor. Selamun hiye hatta metla'il fecr. Bu gece diyor, sabah diyor güneş doğana kadar ya da tam yeri ağarana kadar diyor, bu gece kıymetli, değerli bir gecedir, Kadir Gecesi'dir. Yani siz geceden başlayıp ta tam ağarana kadar ibadette bulunabilirsiniz, zikredebilirsiniz, Kur'an okuyabilirsiniz. Allah'ın tevbe istiğfarda bulunun. Allah'ım benim günahlarım çoktur. Pişman oldum Allah'ım. Sen affedicisin, affı seversin. Beni, anamı, babamı, kardeşlerimi, öğretmenlerimi, öğrenci arkadaşlarımı affet Allah'ım. Değil mi? Samimi bir şekilde siz yaklaştığınızda Allah Celle Celaluhu inşallah sizin dualarınızı kabul edecektir. Ve bu gecenin hangi güne ispat ettiği konusu biraz ihtilaflıdır. Demişler ki, Hazreti Peygamber'den rivayet var. Hazreti Peygamber demiş ki evet, Ramazan ayının son 10 günüdür. Ancak hangi gün olduğunu hatırlamıyorum. Bazıları demişler ki Hazreti Peygamber demiş ki son 10 günün tekli günlerinde, yani 21, 23, 25, 27, 29.
Gecelerinde Kadir Gecesi'ni arayın demişler. İşte bir rivayet de var, Hazreti Ayşe'den gelen bir rivayet, hadis. Denilir ki Hazreti Muhammed işte o gece 27. gecesi, yani bu akşam, bu gece, Ramazan ayının 27. gecesi Kadir Gecesi olarak Müslümanların çoğunluğu tarafından kabul görmüştür ve her yerde kutlanıyor. Bizim amacımız, toplanmamızın nedeni buydu. İnşallah Rabbim bu gecede, bu günde yapacağımız bütün ibadetleri, taatleri, zikirleri kabul eder. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.